Şimdi bir kısa bir aura çalışması yapabiliriz istersen. Bu çalışmada
Herkes hazır olsun. Bütün Sevim Koç diye herkese hemen arayın, haber verin. Sürpriz.
hadi bakalım.
Sesimi kapatayım. Öksürürsem
Tabii ki. Sesim geliyor herhalde benim de.
gayet güzel.
Evet. Demin de açıkladığım gibi aura bizim bedenimizi saran bir elektromanyetik enerji alanı aslında. Bu enerji alanının parlak, ışık içinde olması ve temiz olması bizim kabul edilmemizi, kabul görmemizi, takdir edilmemizi, karizmamızı, beden sağlığımızı, ruhsal gardımızı, modumuzu, motivasyonumuzu, insanlar tarafından iyi hissedilmemizi, aa iyi bir insan bana iyi geliyor cümlelerini duymamızı sağlayan bir enerji alanıdır. Eğer aura iyi ve frekans olarak yüksekse bu aura katman katmandır aslında. Yani fiziksel beden üzerinde bir eterik beden vardır. Çakra sistemlerinin olduğu beden vardır. E, o çakra sistemlerinin üzerinde duygusal beden vardır, ruhsal beden vardır, zihinsel beden vardır, kozmik beden vardır. Aslında on bir tane beden vardır. Fakat biz komple bir koza gibi düşüneceğiz. Şimdi gözlerinizi kapatın. Eğer hazırsanız, herkes geldiyse ayaklarınız yere bassın. Bağdaş kurmayın. Sadece oturma pozisyonu olabilir. Aslında bu çalışma ayakta yapıldığında muhteşem olur ama kimseyi ayakta yormak istemem. Oturduğunuz koltukta tüm bu çakra sistemlerinin dik olduğu, yani şu önden kuyruk sokumuyla taç çakranın aynı hizada olmasına dikkat edin. Bedeniniz dik olsun. Ayaklarınız yere bassın. Ayaklarınızın hatta terlik falan varsa çıkartın. Evinizdeyseniz, ama dışarıdaysanız, ayakkabılı olmak durumundaysanız yapacak bir şey yok. Kendinizi bu konuda zorlamayın. Ve şimdi ayaklarınız yerde ve bir nefesle başlayacağız. Nefes her şey. Nefes, yaşam enerjisi. Burnunuzdan aldığınız her nefesin şifa olduğunu bilerek alın. Derin bir burnunuzdan nefes alın. Ve çok yavaş, ağzınızdan o kadar yavaş yavaş verin ki dinlene dinlene verin. Ve verirken de size şu anda içsel olarak sıkan, yoran ne varsa sanki ağız yoluyla bunu kapıları açın ve çıkışını sağlayın ve çıksın. Burnunuzdan aldığınız her nefesin şifa olduğunu, ağzınızdan verdiğiniz size iyi gelmeyen her neyse bunu vererek yavaş yavaş kendinizden uzaklaştırın. Birkaç nefes daha alıp verin.
Şeklinde. Ve şimdi tam tepende, başının tam üstünde, taç nokta diyoruz. Tepemizin tam üst kısmında, sanki bir karış yukarıda büyük beyaz bir ışık halkası, bembeyaz bir ışık hüzmesi ya da bir duş başlığı şeklinde hayal edin. Sanki bir ışık hüzmesinin altındasınız. Altında kalın. Öylece kalın. Sadece kalın. Hiçbir şey düşünmeyin. Bırakın o ışık her yerinizden aksın. Sizin her yerinizi sarsın. Bunu iyi hissederseniz şu anda birazcık bedensel zindeliğiniz ve dinamikliğiniz artacak. Kendinizi çok daha rahatlayacaksınız. Tepenizden akan bembeyaz ışık şu andan itibaren her yerinizden akmaya başladı. Hissedin. Şu an önünüzden geçiyor. Yüzünüzden geçiyor. Yüzünüzden yavaş yavaş akıp boynunuzdan göğsünüze, karnınıza, dizlerinize ve ayaklarınıza kadar indiğini hissedin. Bunu izleyin, bu akışı zihninizden canlandırın ve akışı ayaklarınıza kadar indirirken derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Hissedin. Akan enerjinin bütün bedeninizin önünü kapladığını hissedin. Bunu yaparken esnemeler olabilir. Başınızın aynı şekilde tepenizden akan bembeyaz ışığın bu kez başınızın arkasından aktığını, tüm başınızı arkadan kavradığını yavaş yavaş omuzlarınızdan aşağılara, aşağılara, daha aşağılara, sırtınızdan, belinizden akarak bacaklarınızın arkasını tarayarak tamamen indiğini düşünün. Ayak tabanlarınıza kadar indirin. Tüm bembeyaz ışık arkadan bedeninizi sarsın. Bunu yaparken ışığı izleyin. Nefesinizle beraber akışı kolaylaştırın. Bu enerji akışına nefesiniz eşlik etsin. Nefes alın, yavaşça verin. Akan enerji şu an başınızın arkasından akıp bütün bedeninizin arkasından, ayak tabanlarınızdan aksın ve geçsin. Aynı şekilde şimdi başınızın sağ tarafından indirin. Sanki boy abdesti alıyorsunuz. Biz hani deriz ya öyle suyun altında, başınızın sağ tarafından, sağ omuzunuzdan, sağ kolunuzdan ayaklarınızın sağına indirin. Tüm sağınızdan aksın. Hissedin bu akışı. Aksın ve geçsin. Nefes alın ve nefes verin.
Başınızın sol tarafından aynı akışı yönlendirin. Tepenizden akan bembeyaz ışık şimdi başınızın sol tarafından, sol omuzunuzdan, sol kolunuzdan, ayaklarınızın soluna aksın. Tüm solunuzdan aksın ve geçsin, hissedin. Derin bir nefes alın ve verin. Şimdi bu bembeyaz ışık artık önden arkadan, sağdan soldan sizin bütün etrafınızı bir koza gibi bir türbülans alsın. Bir spiral içerisinde kendinizin etrafını döndürün. Bembeyaz ışıkla tepenizden aşağıya, ayaklarınızın altına kadar etrafınızdan dönen bir spiral olduğunu düşünün. Kendinizin etrafında bembeyaz ışıkla bir koruma kalkanı yaratıyorsunuz. Ve kendinizi bir kozanın içine alın. Işıktan bir kozanın içindesiniz. Kendinizi bir zırh gibi, bir kurşun kalkan gibi ama beyaz ışıktan bir kalkan gibi sarın, sarmalayın ve aldığınız her nefeste bu kalkanı giderek büyütün. Enerji alanınızı, o kalkanı bir ışık küresi gibi daha da büyütün. Her nefeste bulunduğunuz alana doldurun. Burnunuzdan aldığınız bembeyaz ışık şu anda sizin auranızı genişletmeye, aura alanınızdaki negatifleri tamamen temizlemeye yarıyor. Her aldığınız nefes temiz enerji. Her verdiğinizde alandaki kirli enerjiyi evrenin sonsuzluğuna gönderiyorsunuz. Şu anda bir kanallık başladı. Nefesinizi alın. Şu anda katılan herkesin tüm aura alanlarının şifalanmasına ve temizlenmesine niyet ediyorum. Giderek bütün evinizi kaplayın. Bulunduğunuz evin, bulunduğunuz alanı dört duvar, tek mekan, bembeyaz ışık ve ortada siz. Siz zaten bir ışıksınız. Yaradan'ın nuru, ışığısınız. Onun ışığından bir parçasınız. Kendinizin bir ışık olduğunuzu bilin. Ve kendinize söylediğim her cümleyi hissetmeniz yeterli. Söylemeniz gerekmiyor. Benim sesimden geçen frekansı kalbinizde hissedin. O frekans aralığındaki duyguyu hissedin. Sağlıklı bir bedende olmayı seçiyorum. Huzurlu bir yaşamda olmayı seçiyorum. Ben bunu hak ediyorum. Hayatın güzelliklerini yaşamayı kabul ediyorum. Ben bunu hak ediyorum. Üzerimdeki tüm negatifleri evrenin sonsuzluğuna gönderiyorum ve ışıkla kendimi tamamen koruma alanına alıyorum. Kendimi ve sevdiklerimi güvenli alanda koruma kalkanı içine alıyorum. Ben sevgiyim. Ben ışığım. Ben huzurum. Huzurumun artarak çoğalmasına izin veriyorum. Kabul görmeyi, takdir edilmeyi, onaylanmayı ben hak ediyorum. Uyum ve ahenk içinde, barış içinde yaşamayı kabul ediyorum. Kendimi seviyorum ve kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Yaradan'ın nuruna, şifasına kanal olmayı kabul ediyorum. Sonsuz şükürler olsun. Şifa olsun.
Çok kısa bir çalışma oldu.
Çok güzel oldu. Çok şifa olsun inşallah. Ee,
Birden parladı senin. Aa, ne güzel oldun.
gerçekten çok çok konsantre oldum. Çok iyi geldi. Bazen çok uyaran oluyor. Ee, ama olmadı öyle bu sefer. Ne uçak geçti, ne bir şey oldu, ne bir tıkırtı duydum. Olduysa da duymadım.
Evet.
Çok iyi geldi. Çok çok teşekkürler tüm izleyenler adına.
Temiz, temiz kanalı, temiz aydınlık enerji kanalı olduğunda koruma altındayız zaten.
Teşekkürler geliyor.
Hangi kanala hizmet ettiğimizi bilirsek o kanalda koruma altında oluruz zaten. Temiz ve aydınlıktır.
Çok teşekkürler. İyi ki varsın sevgili Binnur Duman. Binnur Duman'ın YouTube kanalında lütfen izleyip abone olunuz. Ee, çalışmalarını ücretsiz orada zaten e, size açmış durumda. Ee, Ekim ayını merakla bekliyoruz. Bu yedi kuşak öncesi ve yedi kuşak sonrasına şifalandıracak çalışmayı gerçekten bütün kalbimle söylüyorum. Merak ederek bekliyorum. Çok daha emin bir çalışma olduğunu hissettim. Ee, daha derin, çok boyutlu.
Ve Türkiye'deki tek temsilci ben olacağım, biliyor musun? Bu da çok güzel bir şey. Ben ve masterlarım, giderek master sayımız çoğalıyor. Ee, şu anda sadece Türkiye'deki bağlantıyı kuran kişi biziz bu sistemle. Bu dünyada var, belli insanların elinde dönen bir şey. Çok fazla e, sır, sır gibi saklanan bir şey. Ama bir şekilde bizi sevdiler. <laughs> Bizim
Homojen bir çalışma. Bütün soylara homojen bir çalışma.
evet,
Burada bunu da online alabileceğiz, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle bundan, bundan alacağız. Her şekilde burada da paylaşacağız. Hatta bu, bu inşallah Ekim ayında e, bunu senin canlı yayında sunmaya başlayacağız.
Ay çok sevindim. İnşallah. Niyet ediyorum. Çok çok sevindim. Bahara ne güzel. Yani baharı, sonbahara ne güzel yaşayacağız. Ee, nasıl çalışma almak isterim diye mesela Akmaz Akmaz var şu anda önümde açık soruların içinde.
İnşallah.
Binnur Hoca'nın e, hesabından D M atabilirler değil mi sevgili Binnur?
Orada telefon numaramız var. Asistan numarası,
Telefon numarası da var biyoda asistanı.
akademinin, e, akademinin numarası var. WhatsApp aramasınlar. Aramaları açamıyoruz. Çok fazla yoğunluğumuz var. WhatsApp'tan yazdıklarında zaten onlara çok detaylı açıklamalı bir link gidiyor. E, geri dönüş videolarından tut da çalışmanın ne olduğu konusunda ücreti, masterlar, kaç master, masterlardan da alabilirler. Masterlar kendi alanlarında, yani bu alanda çok başarılılar. otuz dört tane masterımız var. Yaklaşık bunlardan on tanesi çok aktif çalışıyor. Hepsi inanılmaz. Ee, şizofren hastasını iyileştirebilecek düzeyde masterlarımız var. İnanılmaz. İnanamazsın. Birçok yerde çözüm bulamamış, iyileşememiş ama bir master'ımın iyileştirdiği e, vaka kayıtları var.
Şifa olsun inşallah. Daha çok güzel haberler gelsin. Çünkü birilerinin iyileşmesi bize de yansıyacağı için, bütünün halinde olduğu için hakikaten şifa bulsun.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkürler. Şu anda çalışma yapanlar, hatta ayakta yapanlar olmuş yazmış. Ee, çok iyi geldiğini söylüyorlar. Ee, masterlarla toplantın var. O yüzden, yoksa seni hiç böyle içimizden gelmiyor ama bu kadar olsun nasibimiz. Ekim'de inşallah görüşmek dileğiyle. Seni çok seviyoruz. Güzel enerjin için teşekkürler. İyi ki doğdun.
Çok... Ay canımsın benim. Çok teşekkür ederim. Aldım, kabul ettim. Sağ ol. Sen de iyi ki varsın yavrucuğum benim.
Çok teşekkürler.
Selam.
Öpüyorum, sevgiler.
Ben de öpüyorum. Sevgiler.